Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Türkiye veya Azerbaycan istediğiniz ülke yapabilirsiniz. Nasıl ülke yapacağınızı göstereceğim. Önce Play Store'a giriyorsunuz. Lan ne yazdım? Play Store'a giriyorsunuz. Play Store. Buraya Countries tasarım yazıyorsunuz. Bakın. Şu çıkacak, bu çıkacak. Bunu açıyorsunuz. John Tribal Stickers diye ben Türkiye yaptım. E, Türkiye için buna tıklıyorsunuz. Asya'ya tıklıyorsunuz. Azerbaycan Türkiye'de çıktı gördüğünüz gibi. Bakın Türkiye burada. Gözlerini de değiştirebiliyorsun. Reklam çıktı. Evet, git buradan pislik reklam. Buradan bu, bu kızgın suratı veya bu kızgın suratı yapabilirsiniz. Ben bunu yapacağım. Mesela siz bunu yapmak mı istiyorsunuz? Yapabilirsiniz. Oraya hiçbir şey yok. Heh. Buradan ben şey bulamadım. Türkiye şapkası falan bulamadım. İsterseniz bakın şöyle böyle büyütüp da şöyle yapıyorsunuz. Böyle oluyor. Sonra da istediğiniz bir silah alıp boynu büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz. Şöyle. Yani sonra şöyle şey yapıyorsunuz. Boynu büyütüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu. Şimdi ben size şeylerimi göstereceğim. Fotoğraf fotoğrafa giriyoruz. La. Kitaplığa tıklıyorsunuz. Orada olması lazımdı. Ha bakın. Orada da lan Yunanistan ne yapıyorsun yazdım. Bakın. Ondan sonra bu var. Sinirli Türkiye. Bu var. Bu var. Bu var. Hadi bunlar var. Gördüğünüz gibi. Ben bunları yaptım. Haydi şimdi Skibidi Tuvalet şeylerimize geçelim. Melon Playground. Arkadaşlar interneti de kapatın, yani lazım olur. Reklam çıkmaması için internetinizi kapatın. Ula hayat.
Arkadaşlar bakın, e, ben annemden laptop istiyorum. Bana babam şey almış, Spiderman tablosu almış. Nasıl oluyor la? Tövbe estağfurullah. Burası yok değil mi? Sapsarı var. Ha bakın. Koyur. Neyse gelin. Oy benim kafam küçük ki. Oo. Neyse. Aa. Scooby dop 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 yes. No. Scooby dop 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 yes yes. Scooby dop rip rip. Scooby Scooby Scooby. Hey, seni pislik şey. Oh. Oh sana. Anne o kafa. Sen benim galiba ne yaptın lan? Lan. Aa. Allah Allah. Durmak bakın yine poposu düşmüş. Şöyle poposunu şey yapayım. Bu arada kuş anne. Bu arada kuş anne. Nerede? Dur dur dur. Göklerde kar. O kafam. Hayır. Gel lan buraya. Sen biz niye oh kafam. Kardeşim. O cimeni oldur canım. Evet. Ne yaşıyorum lan ben? Lan. Çekiyor mu lan bu? Neyse. Gel lan oraya. Kafam. O bak. Senin ağzına. Bu çapıt pıt. Göklerde mantal gibiydi. Sifonunu çekiyorum ki. Bakın şuna gidecek. Döne döne gittim. Pislik kafası. Yani kardeşim G-Man öldü lan.
Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak. Kıllı. Kıllı bacak. Kıllı. Kıllı bacak. Oh yeah yeah. Oğlum G-Man nasıl öldü ya? Hmm. Hmm. Hmm, nereye gitsek? Ama aynen çekiyormuş. Allah belanı. Görüşürüz arkadaşlar.